Onlar da bize bir şekilde uğrarlar, rehber öğretmenlerimize bize gelirler ve birlikte bir şeyleri paylaşırız, birlikte bir şeyleri katarız. Bu akşam ekranda da gördüğünüz gibi sizlerle beraber biraz ergenlikten bahsedeceğiz. Ben şube müdürüyüm ama şube müdürlükten önce üniversite lisans diplomam psikoloji alanında. Ege Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Böyle bir kurumda olmaktan baştan itibaren gurur duydum. Ee, benim görevi devraldığım müdürüm Serbülent Konuralp buradalar. Ona teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir kurumu bize teslim ettiği ve emanet ettiği için. Şu anda kendisi Çankaya Şubemizin müdürü olarak devam ediyor. Lokman Değirmenci hocam var. Bizim müdürler koordinatörümüz. O da bizlerle beraber. Şube müdürü arkadaşlarım var. Bornova Şubesi'nden müdürümüz Murat Bey var. Ersin Bey var. Bunları söylemem gerekiyor. Çünkü e, bu aynı zamanda hem benim kurumuma gösterilen ilgi ve alakanın hem de sizin çocuklarınıza gösterilen ilgi ve alakanın bir örneği. İnşallah sizlerden buradan güzel şeyler alabilirsek diğer şube müdürü arkadaşlarım da neler yapılır, neler yapılamaz, neler ilave edilebilir, neler çıkarılabilir. Çünkü bu bizim kendimizi anlatmamız olduğu kadar bitirdiğimizde sizden geri dönüşler isteyeceğiz. Şimdiye kadar çocuklarınız dershaneye devam etti, ek çalışmalardan yararlandı, yazılı sınav uygulamaları yaptık. E, yazı, e, özür diliyorum, e, onunla beraber ödev kontrolleri yaptık. Deneme sınavlarımız devam ediyor. Bu hafta sonunda tekrardan bir daha deneme sınavlarımız var. Bunların hepsini az çok süzgecinizden geçirdiniz ve geçirmektesiniz. Şimdi bunların hepsinden daha önemli olan bir şey var. Eğer bu çocukların e, ruhlarına, eğer bu çocukların yüreklerine, eğer bu çocukların beyinlerine matematik, fizik, kimya ve biyolojinin dışında dokunamazsak çok fazla sonuç alma şansımız yok. Biz bunu biliyoruz. Siz anne babalar da biliyorsunuz. Amacımız bu dokunmayı, bu teması sağlayabilmek. Çünkü çok farklı bir dönemden geçiyoruz. Her şeyin hızla aktığı bir dönemden geçiyoruz. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Mevlana diyor ki, dün ile gelen ne varsa gitti cancağızım, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Mesela bu yeni şeylerden birkaç tanesini sizinle paylaşacağım sevgili anne babalar. Günümüzün lise öğrencisi haftanın ortalama on altı saatini yetişkinlerle geçirirken altmış saatini kendi akranlarıyla geçiriyor. Bundan yüz yıl önceki rakamlar bunun tam tersiydi. Amerika Birleşik Devletleri Virginia Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Joseph Allen. Bir daha okuyacağım cümleyi. Günümüzün lise öğrencisi haftanın ortalama on altı saatini yetişkinle geçirirken altmış saatini kendi akranlarıyla geçiriyor. Bundan yüz yıl önceki rakamlar bunun tam tersi. Bugün üniversitelerde okuyan çocukların yüzde altmış beşi henüz icat edilmemiş yepyeni iş alanlarında çalışacak diyor İngiltere İş Bulma Kurumu'nun başkanı. Şu anda bizim bu yetiştirdiğimiz çocuklar üç yıl ya da beş yıl ya da on yıl sonra hiç ismini duymadığınız alanlarda internetle ilgili, bilgisayarla ilgili çalışıyor olacaklar. Çok daha enteresan bir veri.
Her iki günde bir tarihin başlangıcından iki bin üç yılına kadar üretilen miktarda insanoğlu bilgi üretiyor. Her iki günde bir tarihin başlangıcından iki bin üç yılına kadar üretilen miktarda bilgi üretiliyor. Ve biz öğretmenler ve siz anne babalar hala anne babalarımızdan öğrendiğimiz gibi çocuk yetiştirmeye devam ediyoruz. Anne babalarımızdan ve öğretmenlerimizden öğrendiğimiz gibi eğitim ve öğretim vermeye çalışıyoruz. Ve çoğu zaman zorlanıyoruz, çoğu zaman kilitleniyoruz. İstediğimiz sonucu almakta sıkıntılar yaşıyoruz. Bence burada bu denklemin çözücü parçası matematiği de, fiziği de, kimyayı da, biyolojiyi de hem okulda görüyorlar hem burada görüyorlar. Hatta anne babasının imkanı iyi olanlar özel dersle beraber görüyorlar. Peki niye hala daha istediğimiz yerde değiliz? O zaman demek ki malzemeyi iyi tanımıyoruz. Malzeme sözcüğü tırnak içerisinde. Çocuğun yüreğine, çocuğun beynine erişmekte sıkıntı yaşıyoruz. Çok basit bir örnek. Bugün fizik öğretmenim elinde bir paketle odama geldi. Bir şey söyleyeceğim. Paket yurt dışından gelmiş. Hocam bu paket ne dedim? Hocam İngiltere'den dedi, e, derslerle ilgili bir oyun C D'si istedim dedi. Fiziği böyle ders animasyonla anlatan İngiltere'den. Dedim Türkiye'de yok mu? Var. Ne kadar? yüz kırk beş lira. İngiltere'de ne kadar? otuz üç lira. Nasıl oldu? beş günde internetten verdim geldim hocam. Geldi hocam dedi. beş günde İngiltere'den bir şey istiyorsunuz. Elinizin bu beş günde sürmeyecek. İki, iki, bir yıla kalmadan belki saatler sonra gelecek. Öyle bir, öyle bir dönüşümden, o kadar hızlı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreç